Arkadaşlar selamlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şu an sizi salonumuzun yerinde oturarak karşılamak istedim. Niye? Arkaya böyle bir şey yaptım, ambiyans kurdum. Dedim ki hazır Yunanca dersindeydim daha doğrusu. Dersteyken de kendime böyle bir ambiyans kurdum. Çıkarken dedim ki burada çekeyim video. Zaten odam çok dağınık. Odamı çekmek istemedim. O yüzden sizi böyle karşılamak istedim. Bu televizyonu bugün aldık eve. Yani herhalde bir on üç sene sonra falan televizyonumuzu değiştik. O yüzden siftahını sizinle yapmış oluyorum. Bugün gençken bunu bilseydim dediğim bazı şeyleri anlatmak istiyorum size. Yani gençken sanki ben şu an yaşlıyım, değilim. Ama bu videom daha çok on sekiz yirmi dört yaşındaki İrem'e hani şu an geride, geriye dönüp neler söylerdim birazcık onu anlatacağım. Güncel olarak yirmi beş <laughs> yaşındayım. Yani bir yaşla bu videoyu çekme etkisini gördüm kendimde. Bir de ne bileyim ya ben böyle geçmişe dönsem kendime diyebilecek bir sürü şey bulurum. Şu an belki bu videodaki, bu videoyu izleyenler on sekiz yirmi dört yaşından büyüktür, küçüktür bilmiyorum ama ben böyle bilmiyorum anlatmayı, geçmişe yönelik geçmişte yaptıklarımdan ders çıkarmayı seven ve bunları paylaşmaktan çok keyif alan bir insanım. Bence siz de bunları dinlemeyi seviyorsunuz. Neyse, sevenler dinliyordur en azından şu anda diyerek tavsiyelerime başlıyorum. Benim bu hayatta en çok yaptığım geçmişte ve hala maalesef güncel olarak yaptığım şeylerden biri başkası ne düşünür ki? Yani inanılmaz toksik bir şey bu. Başkası ne düşünür ki? Acaba böyle yapsam öyle olur mu? Böyle yapsam öyle olur mu? En basitinden ben YouTube kanalımı açarken bile pandemide açma cesareti buldum. Ve pandemideyken aslında ilk Life of Klikya yani Instagram sayfamı böyle bir blog sayfası olarak açtım. Gezdiğim yerleri böyle paylaşayım diye. Sonra dedim ki ben mimik kullanmayı ne bileyim el hareketleri falan seviyorum böyle yani konuşmayı bu şekilde seviyorum. O yüzden YouTube kanalı açayım diye çok uzun süre düşündüm. Ama sonra dedim ki okuldakiler ne der ki acaba şimdi okul açılacak yüzde geleceğim insanlar ne der ki? Ya başarısız olursam insanlar hakkında ne düşünür ki? Sonra dedim ki İrem kızım sen manyak mısın? Yani bu insanların yüzde doksanını beş yıl sonra görmeyeceksin. O insanların bugün düşüneceği bir şey için sen niye geleceğinle alakalı kararlar veresin ki? Onların senin hakkında ne düşüneceği ne kadar önemli ki dedim ve YouTube kanalını açtım ve size bu videoyu çekiyorum. Yani gerçekten arkadaşlar başkasının ne düşündüğü hiç önemli olan bir şey değil. Başkası ne der ki mentalitesine girince insan hem insanın kendi özgüveni zedeleniyor, hem geleceğe dair planlar yaparken hep böyle bir overthinkliyor insan. Yani böyle ekstra ekstra düşünüyor. Yani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Gerçekten başkasının ne düşündüğü umurumuzda değil artık sizin ve benim. Çünkü o insanlar gerçekten bugün varlar ama yarın yoklar. Gerçekten bakın böyle oluyor. Sizin hakkınızda ne düşünürse düşünsünler. Geçmişte ay ne alaka ya YouTube kanalı açtı diyen belki biri bana. Şu an ya İrem ben de böyle yapmak istiyorum, nasıl yapabilirim diyor yani. O yüzden gerçekten insanları umursamayın. Yani çok absürt bir şey değilse ya da herkes size yapma etme demiyorsa ne bileyim mesela OnlyFans açmak diyeyim. Ne, yani nasıl örnek verebilirim buna bilmiyorum.
Başkasının ne düşündüğünü önemsemeyin insanlar. Çünkü o arkadaşlar, çünkü o insanlar bugün var, yarın yok ve sizin geleceğiniz hakkında fikir sahibi olma hakkını gerçekten insanlara vermeyin. Bu çok klişe bir cümle gibi geliyor ama herkesi mutlu edemezsiniz. Hatta Şeyma Subaşı'nın bir şey vardı ya, ben herkesi mutlu edemem çünkü pizza değilim. Yani gerçekten haklı diyeceğim, haklı. Bu arada çok alakası, bugün lisemin sweatshirt'ünü giydim ve yani yıllar sonra bu sweatshirt'ü buldum evde. O yüzden şu an ekstra bir şeyim böyle. Mutlu hissediyorum kendimi bu sweatshirt'ün içinde. Neyse, alakasızlıktan geri dönüyorum. Ya gerçekten herkesi memnun edemezsin. Yani böyle bir şey mümkün değil. Mesela yüksek lisansa gideceğim desem ben şu anda annem bu konuda memnun olmaz. Ne bileyim babam belki memnun olmaz ama benim geleceğim için iyi olur. Şu an tamamen bir örnek verdim. Yani verdiğiniz her kararda, atacağınız her adımda herkesten onay almaya çalışırsanız, herkesin mutlu olabileceği bir yol bulmaya çalışırsanız o yolun sonunda mutsuz olacak kişi siz olursunuz. Herkesi mutlu etmeniz, herkesi memnun etmeniz gerçekten mümkün olan bir şey değil. Unutmayın ki en önemli şey sizsiniz. Kendi hayatınızın merkezine kendinizi koyun, başkalarını koymayın. Herkesi memnun edemezsin. Yani böyle bir şey gerçekten matematiksel, biyolojik, fiziksel hiçbir şekilde mümkün değil. O yüzden insanları değil kendimi nasıl memnun edebilirim, kendimi nasıl mutlu edebilirim birazcık bunu düşünmek gerekiyor ve böyle davranmak gerekiyor. Ben bunu yapabilen insanları çok takdir ediyorum ve bence artık ben de birazcık daha bu şekilde olma yoluna girdim diyebilirim. Bir şey yaparken ya hata yaparsam, ya başarısız olursam, ya başarısız olursam, ne bileyim ya mutsuz olursam, bu tarz düşünce süreçlerine giriyorsunuzdur. Ben de giriyorum. Ben bundan yıllar önce bir video izlemiştim ve bu video hakkında birçok YouTube videolarımda bahsediyorum. Polina'nın bir videosu var. En kötü ne olabilir ki? Ben o videoyu izleyince niyeyse böyle aa gerçekten yani en kötü ne olabilir ki mentalitesine girmiştim birazcık. Ve çok haklı yani. En kötü ne olabilir ki arkadaşlar? Bir laf var ya, bir musibet bin nasihattan iyidir. Çok doğru bir cümle. Atalarımız gerçekten çok haklı yorumlarda bulunmuş. Bazen yani size bin kişi de bir şey dese siz o şeyi yapmadan ya da bir hatayı, hata sonucu doğurmadan anlamıyorsunuz bazı şeyleri. Hayatta bazen maalesef ki üzülüyoruz. Üzülmek de hayatın bir parçası. Mutlu olmak ne kadar normalse mutsuz olmak o kadar normal. Güneşli havalar ne kadar normalse yağmurlu havalar da o kadar normal. Hatalar çok normal. Hatalar insanın bence en büyük gelişim sürecinden birisi. İnsan hata yapa yapa ve yani kazık yiye yiye tabiri caizse olduğu hale geliyor. O yüzden yani yanlış insan seçimi, yanlış erkek arkadaş seçimi, üf hata ya, boşa vaktim gitti falan demeyin. Gerçekten inanılmaz büyük bir ders oluyor. İsterseniz bin kitap okuyun, isterseniz yüksek lisans yapın o konuda. Bazen hatalardan öğrendiğiniz dersler kadar şey öğrenemiyorsunuz onlardan. O yüzden hata yaparsam ne olur diye düşünün tabii ki de. Ama o hatalar da elbet hayatın bir parçasında olacak. Hata yaptım diye kendinizi yargılamak yerine o hatadan ders alın. Ben geçmişteki İrem olarak kendimi çok yargılıyordum yaptığım hatalarda. Şu an diyorum ki iyi ki o hataları yapmışım. İyi ki o dersleri öğrenmişim. Çünkü ben o dönem o hataları yapmasam şu an olduğum kadar mutlu ve huzurlu bir insan olamazdım. Bir demeyi öğrenmek, bu benim için birazcık <laughs> komik bir konu. Ben bunu Şu aklıma çok net kalmış yani. Üçüncü sınıfta mı, dördüncü sınıfta mı, beşinci sınıfta mı bilmiyorum ne zaman sosyal bilgiler dersi geldiği dönem bir konu ya da hayat bilgisi miydi hatırlamıyorum. Yani ders, bir dersin başlığında şöyle bir konu vardı. Hayır demeyi öğrenmelisin ve ben böyle yine oha ya gerçekten hayır demeyi öğrenmemiz gerek diye düşünmüştüm. Tabii o dönemler hayır dediğim şeyler şunlardı. İrem hadi ip atlayalım teneffüste. Evet diyordum çünkü herkes oraya gidiyordu. Ortam orada, arkadaşlar orada falan. Sonra böyle bir hayır demeyi öğrenme farkındalığı oluştu o dönem. Sonra ne oldu? Gitti. Ama yine var yani birazcık bunu geliştirdim. Hayır demeyi öğrenmelisiniz. Aslında bu dediğim her şey bence birbiriyle bağlantılı. İşte başkası ne düşünür, e, hatalardan ders almak, herkes memnun edemezsin ve hayır demek. Yani bunların hepsi aslında bir puzzle gibi birbirlerini tamamlıyorlar. Hayır deyip kendinizi önceliklendirdiğinizde hayat kaliteniz gerçekten çok artıyor. Bugün dışarı çıkalım mı mesela en basitinden. Hiç çıkmak istemiyorsun ama hayır demek kaba gelir, işte kalbini kırmak istemezsin karşındakinin diye diyemiyorsun. De gerçekten o insanlar diyorlar yani. Ben diyorum mesela en basitinden yani Berfin ne kadar can ciğer kuzu sarmam biliyorsunuz ya da Ege erkek arkadaşım. Şunu yapalım bugün. Hayır ya diyorum çok yorgunum bugün olmasın. Ertesi gün şunu şunu yapalım diye hani böyle bir teklifle gidiyorum ama hayır demeyi gerçekten öğrenin. Hani sırf bu böyle plan yapalım vesaire gibi cart curt değil. Bazen ne bileyim gece dışarı çıkalım. Daha böyle garip şeyler de olabiliyor. Hayır demeyi gerçekten öğrenin. Kendinizi önceliklendirdiğinizde zaten bu hayır demenin mentalitesi birazcık daha oturuyor insanın beynine. Ama hayır demek gerçekten aslında çok önemli bir şey. on sekiz yaşındaki İrem, bunu sana söylüyorum. Arkadaşlıklar değişir, insanlar gelip geçer. Bu çok normal. Ben hep şey beklentisinde olan bir insandım. Arkadaş grubum hep aynı olacak. Asla arkadaşlarımla ayrılmayacağız. İşte her zaman best friends forever olacağız falan. on sekiz yaşından beri hayatıma o kadar çok kişi girdi ve asla çıkmaz dediğim o kadar çok kişi hayatımdan çıktı ki ben bunları birazcık zor öğrendim. Yani çok üzülerek öğrendim ama iyi ki öğrendim. Dediğim gibi bunlar da benim için bir dersti. O yüzden on sekiz yaşındaki arkadaşlarım, özellikle üniversiteye yeni başlayan arkadaşlarım, arkadaşlar girip çıkabiliyor hayatınıza. Herkesin hayatınızda yüzde yüz kalacağına güvenmeyin. Herkese çok güvenmeyin. Herkesin sizin gibi temiz niyetli, temiz kalpli olduğunu düşünmeyin. Temiz kalpli de olabilir ama hani bazen insanların hayatı şöyle geliyor alakasız bir yerden. Şöyle oluyor, aynı yolları paylaşıyorsunuz. Sonra yollarınız ayrılabiliyor. Bu çok normal. Herkes hayatta aynı denklemde değil. Herkes aynı yollardan da yürümüyor ve yürümek zorunda da değil. Siz bir yol tercih etmiş olabilirsiniz. Başkası başka bir yol tercih etmiş olabilir ve hayatınız bir yerde artık birbiriyle örtüşmüyor olabilir. Bu çok normal ama hani arkadaş çıkarmak hayattan birazcık benim için zordu. Ama e, bunu size canı gönülden diyebilirim ki biri gidince gerçekten biri geliyor. Bence o boşluk çok daha güzel bir şekilde dolduruluyor. Mesela benim çok yakın gördüğüm bir arkadaşım vardı. Asla ortak dövmem falan var yani o kadar yakındık sözde. Mesela o çıktığında çok üzülmüştüm. Ve Berfin yani en yakın arkadaşım Mesela o arkadaşımla arkadaş olsaydı muhtemelen Berfin hayatıma girmez. Çünkü yakın arkadaş kontenjanım dolu olurdu. Ama Berfin öyle olunca hayatıma girdi ve iyi ki oldu. İyi ki o arkadaşlığım gitti. İyi ki Berfin geldi gibi. Yani gerçekten biri gidince biri geliyor. İşte arkadaşlığım bitti ne yapacağım diye düşünmeyin. Çok daha güzelleri gerçekten sizi bulacak. Kırmızı bayrak dediğimiz red flagleri önemseyin. Yani bir insanda rahatsız olduğunuz bir konu vardır ama değişir. İşte ben onu değişebilirim. Bu ilişkilerde de olsun, arkadaşlıklarda da olsun. Aman göz ardı edeyim falan yapmayın. Çok rahatsız eden bir konuysa sizi bu konuyu karşınızdakiyle konuşmaya çalışın. Sevgili Küçük İrem, konuşabilirdin ama konuşmamayı tercih ettin. O yüzden belki siz konuşursunuz. Yani o kırmızı bayraklar küçükken konuşulduğunda e, çözülebiliyor ama ilerledikçe o arkadaşlık hani bir yerden sonra bazı şeyler konuşulmuyor ve hani insanın birbirine gıcık olması, sinir olması gibi durum başlıyor. Mesela benim Berfin'le arkadaşlığımda en sevdiğim yönlerden birisi birbirimize kızdığımız şeyleri çok açık bir şekilde söyleyebiliyoruz. Kırıcı olmadan tamamen saygı çerçevesi içinde Berfin ben sana şu yüzden kızdım, İrem ben sana şu yüzden kızdım diyebiliyoruz ve birbirimize karşı o rahatsız olduğumuz konulara daha hassas olabiliyoruz. Bunları gerçekten açık iletişim her şeyin en önemlisi sevgili küçük İrem. Ee, sen bunu o dönemler bilmiyordun ama ben sana şu an bunu söyleyebiliyorum. Rahatsız olduğun şeyleri mutlaka konuş, içine atma. Benim hayatımdaki kendime en baskı yaptığım şeylerden biri hep pozitif olmalıyım, hep üretken olmalıyım, hep verimli olmalıyım. Özellikle ben bunu pandemide kendim çok yaptım. Şu an açıp videolarıma bakarsanız işte sabah altıda kalkıyorum, spor yapıyorum, ders çalışıyorum, fındığı yürütüyorum, kitap okuyorum falan. Her gün çok şey yapmaya çalışıyorum ve asla kendime böyle bir gün dinlenme izni vermiyorum. Mesela o dönem bir gün spor yapmadığımda kendimi inanılmaz vicdanen kötü hissediyordum. Ya da mesela bir gün evde patlamış mısır yapmış annem ve onu yemişim. Hemen böyle depresyona giriyordum. Yani her zaman dört dörtlük olmak zorunda değilsin. Her zaman pozitif olmak zorunda değilsin. Her zaman çok üretken ve verimli olmak zorunda hiç değilsin. Hayatın inişleri olduğu gibi çıkışları olan bir yer. O yüzden hani o kendini inişlerde dinlenmeyi, çıkışlarda kendine gurur duymayı izin vermelisin. O anları yaşayabilmelisin. Her zaman motive olmak diye bir şey bence mümkün değil. Motive olma, her zaman motive olmak değil, disiplinli olmak daha önemli. Disiplinli olunca insan kendine o dinlenme hakkını veriyor. Ama her zaman motive olmalıyım mentalitesinde olunca o dinlenme iznini vermiyor insan kendine. En azından ben vermiyordum. O yüzden herkes düşüş yaşayabilir. Yani zaman zaman düşüşler gerçekten çok normal. Önemli olan bunun geçici olduğunu bilebilmek, bu rehavet, bu rehavete kapılmadan süreci böyle kontrol edebilmek aslında. Yine aslında bu başta söylediğim e, başlıkla alakalı gerçekten sevdiğin şeyi yapmak için bence başkalarının onayına ihtiyacın yok. Bu işte şeye gidiyor birazcık. Acaba insanlar ne düşünür? Ben birazcık işte mesela YouTube'a başlarken de hani şeyi artık kabul ettim. Tamam, bu insanlar benim hayatımda her zaman olmayacaklar. Ama acaba çevremdekiler ne düşünür? Komik gelir mi? Hani acaba yapmak için onlardan onay almama gerek var mı ki ben bunu yaptım yani.
Çok şükür çevremde hani o an beni bu konuda motive edip onaylayıp gaza getiren insanlar vardı. Ailem, arkadaşlarım falan. Ama o dönem belki de çevremde hayır yapma ya, ne alaka kanka, çok cringe, çok saçma diyen biri olsaydı belki ben bu yola girmezdim. O yüzden hani o dönem iyi ki çevremde böyle insanlar yokmuş diye düşünüyorum ama gerçekten sevdiğiniz şeyi yapmak için başkalarının onayına ihtiyacınız yok. Bu bir dil öğrenmek olsun, bu bir spor yapmak olsun, mesela ne bileyim dans, salsa, böyle bir şeyler anladınız mı? Böyle insanların yargılayacağı bir şey olsa da o sizi mutlu ediyorsa bu kadar basit bir denklem. Beni mutlu ediyor mu? Ediyor. Zarar var mı bunun bana? Yok. Tamam yani. Ee, her şey için başkasından onay almayan bir hale gelmek birazcık önemli küçük İrem. Ben hala bunu beceremedim. Ben hala mesela bunu çok net söyleyebiliyorum ki annemden onay ihtiyacı duyuyorum. Annemin onay vermediği bir şey yapınca da kendimi vicdanen çok kötü hissediyorum. Oysa ki annemle benim aramda bir nesil farkı var neticede. Ve yaptığım her şeyin ona mantıklı gelmesinin imkanı yok. Ama işte bu benim hala kendi üzerinde çalıştığım bir şey. Ama en azından bunun farkındayım diyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben çok hoşlandım bu videodan. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.